Tamam.
Söke söke aldığımız bu dönemde onurumuzla ya da kişiliğimiz ya da kimliğimizle ne kadar oynanırsa oynansın, biz binlerce yıldan beri içimizde sancıyla, acıyla, işkenceyle, namusla, onurla taşıdığımız bu Kürt kimliğimizi bundan sonra da koruyacağız arkadaşlar. Şunu, şunu söylemek isterim. Biz bugüne kadar en son ben her şey barış, her şey kardeşlik, her şey dostluk içindi.
Dağlarda öfkeli başım,
Temel şiarımız buydu. Biz ülkeyi bölmek için değil, birleştirmek için vardık.
Serhat'ta hep akşam oluyor.
Bunu anlamakta güçlük çektiler.
Nasipsiz kıştan
Benim ülkede yaşayan, Türkiye'de yaşayan altmış dört milyon insana şerefsiz dediğimi söylediler.
yağmurdan mı yoksa aşktan? Ağladıkça,
Ben hiçbir halka, halklara asla şerefsiz lafını kullanmadım.
ağladıkça
Çünkü ben sadece Kürt kimliğimden dolayı beni linç etmek isteyen namussuzlara, haysiyetsizlere burada bir kez daha şerefsiz diyorum.
dağlarımız yeşerecek, görecek, görecek. Ağladıkça, ağladıkça
Şunu
geceyi tutacağız, görecek, görecek.
hiçbir zaman Ahmet Kaya altmış dört milyon insana şerefsiz dediği gibi spekülatif laflarla benim etrafımda toplamaya ve yıllardan beri dostluk ettiğim Türk halkını, Türk halkını bana düşman etmeye çalışıyorlar.
Ağladıkça, ağladıkça dağlarımız yeşerecek, görecek, göreceksin.
Türk halkını bana değil, Türk halkını Kürtlere düşman etmeye çalışıyorlar. Ben onların o medyanın o üzerimde oynadıklarının oyunun farkındayım. Bunlar soğuk savaş stratejileri. Onların o kirli savaşını, o strateji, stratejilerini ben bozarım. Onların oyununu bozarım. Daha önce de bozdum. Gene bozarım, gene de bozacağım.
Yeni bir yeni bir televizyon kuruluyor.
İlk yazıda bitti telaşım, alnımda hep kavga duruyor.
Umudum ve isteğim, beklentim Türk ve Kürt halklarının kardeşliğine bir ışık olsun, bir sinyal olsun, bir mesaj olsun. Kan ve kin bir kenarda dursun. Barış olsun, dostluk olsun, arkadaşlık olsun, yoldaşlık olsun.
Vakitsiz hırstan mı,
Biz istediğimiz küçücük bir şeydi, deryada bir damlaydı.
bahardan mı, yoksa aşktan mı?
Ulusal kültürden bahsettik. Kültürel kimlikten bahsettik. Onlar bunu nüfus cüzdanı anladılar. Bu kadar acayip ve tuhaf insanlar işte, ne yapayım yani.
Ağladıkça,
Ve
ağladıkça
bir kere daha
bozkırlar yeşerecek, görecek, görecek.
şunu söyleyeyim. Yeni kurulan bu televizyon dediğim gibi barışa ve kardeşliğe hizmet etmek, hizmet etsin.
Ağladıkça,
Ve hepinizi sevgiyle ve hasretle kucaklıyorum.
ağladıkça
Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.
güneşi tutacağız, görecek, görecek. Ağladıkça, ağladıkça güneşi tutacağız, görecek, göreceksin. Ağladıkça, ağladıkça dağlarımız yeşerecek, görecek, göreceksin. Ağladıkça, ağladıkça geceyi tutacağız.